Ya nedir bu başımıza gelen kardeşim?
Anladım ki abi ya.
Abi geliyor.
Abi, abi yemin ederim Abi benim hiçbir suçum yok.
biz bir şey yapmadık. Gözünün yağını yiyeyim abi.
Suçumuz yok abi.
Tamam lan. Kesin şamatayı. Salıyoruz işte sizleri. Dua edin tek bir tane bile bahis fişine rastlanmadı olay yerinde. Ama bir daha burada buluştuğumuzda bu kadar merhametli olmam ona göre.
Tamam abi.
Hadi. Akıllı olun.
Eyvallah sağ ol abi.
Allah razı olsun abi.
Sağ ol. Allah senden razı olsun abi.
Hadi akıllı olun. Adam olun. Akıllı olun. Serbestsin babalık. Engin sen dışarı çık.
Ama komiserim.
Sana dışarı çık dedim.
Baş üstüne komiserim.